Arkadaşlar bugün Age of War iki oynuyoruz. Şöyle başlayalım. Klasik mod ve normal mod. Başlıyoruz. Şöyle bir tane adam atalım. Taş fırlatıyor. Evet. Şöyle dev adamlar. İki tane attım. Aha, fırlatıyorlar. Şöyle kulemizi geliştirelim. Bir tane daha geliştirelim. Bunlar deve gibi taş fırlatıyor. Biz ise oyun oynuyoruz. Evet, şöyle savaş yapıyorlar. Dur, güçlendirelim adamımızı. Ölmesinler hemen. Evet. Savaşıyorlar ve geberdik. Allah, bir sürü adam atıyoruz. Paramız bitti, paramız paramız. Allah, savaş, darbe. Kuleyi yıkıyorlar. Evet. Hadi bas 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 bas. Bas. Paramız yok. Hayır. Basalım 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 basalım. Of of. Hadi gelsenize. Yeni lan. Sanırım sıkıştık. Biraz daha basmalıyız sanırım. Eşekler gidiyor. Evet, dev adamlarımız taş fırlatıyor. Oradan dinozorlu kuş gidiyor. Saldırıyorlar. Atak modundayız. Eşek geliyor. Hızlı hızlı. Eşekler hızlı atıyor. Evet, develer şöyle. Çok iyi bir şekilde. Saldır saldır hadi. iki x modda olduğumuz için çok iyi oluyor. Evet evet hadi bas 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 bas. Fare fare fare. Of of of, meteor yağıyor, meteor yağıyor. Kesinlikle ben yapmadım. Evet, ilerliyor <laughs> develer. Develer. Vur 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 vur. Hızlı vurun. Eşekler, biraz daha şurayı güçlendirelim mi? Tamam, paramız yettiği kadar güçlendirdik. Şimdi eşekler taş atıyor hala. Bir tane eşek mi satın alsak? Eşek alsana dört. Eşek alalım dört yüz liraya ya. Eşek, eşeke paramız yetti. İkinci çağa geçedik. Geçtik. Şöyle bir tane eşek atalım. Yeniçeriler at- alalım bak. Çok uzun. Alalım bence yeniçeriler.
Alalım.
Allah Allah, eşekler geliyor. Eşekler eşek. Allah, para bitti para. Saldır. Saldır oğlum. Hadi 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 hadi. Tavuk götünden yumurta atıyor. Hızlı hızlı. Evet evet. Sıkışıyoruz sıkışıyoruz. Allah Allah Allah. Evet, şöyle mızraklı askerler geliyor. iki yüzlük.
Bugün saat altı otuz. Evet, saldırıyoruz. Eşekler vuruyor. Sopa atıyoruz ve yıldırım düşüyor. Geberiyor eşekler. Hava düzeldi. Eşekler ölmedi. Arkadaşlar, arkadaş. Arın, sanırım güçlendir. Hadi hadi hadi. Paramız yetmiyor. Paramız yetmiyor. Allah Allah Allah. Saldırın. Eşekler. Hı? Eşek, eşek. Eşek aldım birkaç tane. Eşek attım. Eşekler saldırmaya gidiyor. Hızlı olun eşekler. Eşekler sıkışmayalım. Şöyle bir eşek adam alalım. Hızlı. Yeniçeriler saldırıyor. Bıçaklayacaklar bizi. Evet arkadaşlar. Eski bölümde şey olmuştu. Yıldırım düşmüştü, ölmüştü. Arkadaşlar, bilgisayar faresi. Bilgisayardan oynuyorum şu an. Hızlı hızlı. Bu arada bilgisayar çaldım ben. Bir enayinin <laughs> hesabı. Evet evet. Şöyle atalım. Allah Allah Allah. Vurun vurun hadi. Eşekler ölün. Mısır'a geçmiş onlar. Mısır patlatalım biraz. Hadi vur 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 vur. Enter enter home alt grill. Alt grill'de eşek. Eşek. Bu eşeği de yükseltelim. Şöyle bir kalkan eşeği alalım. Bu eşeği de yükseltelim. Şimdi biraz eşek alalım. Evet, eşeklerimiz yolda. Eşekler.